Gazete Birliği'nin Eferer Belediyesi olarak Eferer Belediyesi'ni dağıtıyoruz. <laughs> milletvekili olduğunuzda bu dağları gezdik. İki sefer. Fatih Atay'la. <laughs> Başkanım asıl <damasını gülüyor> selam söyleyelim. Eferer Belediyesi'ne. <laughs> Sağlık çalışanlar şu an bütün doktorlarımıza, hemşirelerimize. Çok teşekkür ederiz. çok teşekkür ediyorum Efeler Belediyesi'ne. Her gün okumakta olduğum gazetemi kapının önüne kadar getiriverdi. Bir an önce bu virüsü de atlatmak herkese nasip olsun. Şöyle verelim mi? Sağ olun, teşekkür ederim. Rica ederim. Selam. Sağ olun. Başkanımız Mehmet Ağzı'nın selamları var. Teşekkür ederim, sağ olun sağlık, kolay gelsin. Biz teşekkür Değil ederiz siz efendim. Siz böyle güzel görevler yapıyorsunuz gençler ya. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. teşekkürler. gel da çok.

leri evet. evet, evet. <laughs> <laughs> teşekkür ederim.